Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 6. Red Dead Redemption'ın ilk oyunuyla karşınızdayım. En son çete baskını düzenlemiştik Şerif ile. Oradan devam edeceğiz. Ben yine Şerif'in görevine gitmeyi planlıyorum. Çünkü onda daha aksiyonlu tarzda görevler oluyor. O yüzden ona yardıracağım şimdi. Harita. Neredeydi o abimiz? Aha. Aa, başka görev çıkmış lan. Nigel West Deacon Beacons. D mi B mi lan o? D herhalde. Deacons. Gidelim.
Howdy.
Koş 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 koş.
Let's go. Slow up. This is crap.
Lan. Ha, atın canı. Ha, öyle mi oluyor? Tamam. Tamam, onu da öğrenmiş oldum. İyi oldu. Lan adam soyuyorlar, dur. Lan adamı bırakın. Ben de öldüm. Öleceğim, öldüm. Dead. Nereden başlatacak kim bilir. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ananın... Allah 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 Allah. Koş koş koş. 4 nala koş. <clears throat> Geldik sayılır ya. Sıkıntı yok. Neydi elemanın ismi? Dur, hep karıştırıyorum harita şeyini, tuşunu. Nigel West Dickens eleman isimli eleman. Kim artık bilmiyorum. Tanışacağız, görüşeceğiz bakalım. Koş. Hop.
Come on.
Come on. Deh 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 deh. Hop.
Hey.
Easy. Aha da burada. Adam ölmüş ki Rıza baba. Usta adam ölmüş usta.
Excuse me.
Affedersiniz.
Excuse me, sir. You need help?
Efendim yardım edebilir miyim?
Mister, you alive?
Yaşıyor musun?
Bugger fuck, God damn it. Good heavens.
Excuse me?
Affedersin.
I said, no, I'm not okay. Do I look like I'm okay?
He ondan.
You look pretty good for a corpse.
<laughs> Praise be.
Move up, mister.
Evet. Kalk.
It's time to get you to a doctor or an undertaker.
Kalk kalk doktora gidelim kalk.
Whichever you need once we get to town.
St. Peter, open up them pearly gates. I'm coming home.
<laughs> Come on, mister. Come on.
Kalkın efendim hadi. Azıcık nazik ol lan yaşlı adam. Kalk kalk, bir şeyin yok.
Hurry, sir.
Bir şeyin yok.
I'm bleeding like a badly butchered hog.
You'll be fine. Just focus.
Ben mi süreceğim?
You better take the reins. I don't think I'm strong enough.
NW Dickens ne, Flixer mı?
I'm finished. Four.
Just sit up straight, will you?
Flixer. Benim at ne olacak? Kaybolacak ya benim at. Neyse buluruz ya. Yenisini alırız anasını satayım.
To Armadillo!
Araba.
Godspeed!
Tamam. Ne diyor LT silahı çıkart falan carturt. Koş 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 koş.
What is your name, friend?
John Marston.
Oh, good God!
John Marston.
Out of the frying pan into the fire!
Ananı avradım. Taşa.
Excuse me? How many outlaws can a man encounter in one day?
Tamam lan.
You must have me mistaken with somebody else, friend.
Ne hay anasını harita tuşunu karıştırıyorum. Yakınmış diyeceğim şimdi ağzımıza edecekler.
The Pollard twins, Walton's gang. I know who you are.
Gang şey çete mi?
Word sure travels fast around here.
Heh.
I'm a man with many connections. Spare my life, I beg of you.
Hızlı seyahat anında geldi Rıza baba.
They're back. I'm done for.
Usta yardım et usta.
We're never gonna make it with one horse.
Ha.
For the love of God, stick to the road.
Oğlum bunlar tabancayı al. Altı patlar.
I'm always cool down that hill, boy.
Oğlum niye otom aim yardımı? Allah belanı. Heh, biri gitti.
Oh. Out of ammo?
Doldur doldur çabuk. Aha biri daha gitti. Ya lan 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 lan. Koş, bunlar bizi yiyecek, koş.
It's beginning to really hurt.
Koş. Yakın makın dedik ama zorluyor. Şu şeyi virajı döndük mü tamamdır ya. Sıkıntı yok. Dön virajı abicim. Dön.
I can't hold on much longer. I just won't give up.
Ya oğlum bir gidin işinize Allah rızası için ya.
Please, there's no time to lose.
Tamam ben ne yapmaya çalış. Tamam gitti.
Come on, don't stop. I'm begging you.
Tamam bir sus. Yat lan yere. Kalkıyor bir de pezevenk. Çabuk koş.
Not too fast, sir. I beg you.
Tamam sus sus.
I'm not sure I'll make it.
Tamam geldik işte.
We don't get
Ne kadar kaldı? Tamam bir şey kalmamış.
you a doctor soon.
Sabret. Hay anan. Oğlum öl öl. Öl artık.
I knew you'd come.
Allah Allah.
What?
Bir daha yapmam ben bu görevi ya.
I knew this wasn't my time. He has a greater purpose for me.
Sıçarım çarpma.
Is that armadillo? Come on, hurry!
Tamam acele ediyorum hadi sus. Sus. Ben ne yapıyorum burada? Ben de hoşnut değilim yani adamlarla uğraşmaya. Dayı. Tamam geldik işte. Geldik şeye. Kasabaya.
Dad, I embrace you.
For Christ's sakes, man, you're gonna be fine.
O.
Take me into your arms.
We're nearly there.
<clears throat> Ağlıyor mu lan? Harbi ağlıyor adam. <laughs>
You need more than a doctor, my friend.
Evet doktora ihtiyacım var mı?
This is it. You're gonna make it.
Geldik.
Oh, where the devil are we?
Armadillo. We made it safe, you'll be happy to know.
Armadillo.
Thank you, sir. Thank you.
Bir şey değil, bir şey değil.
You're a gentleman and a true man of honor.
Bir şey değil. Eyvallah.
Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility.
<clears throat>
I owe you, sir. And I always pay my debts. Jesus. But if I die, I'm sorry for it. If not, I'll be your man for...
Let's get you fixed up first. Then we'll decide what you're my man for.
Ne General ne? General pratik. İyi, eyvallah. 75 fame. 100 onur. İyi. Para. Para vermedi. Neyse benden olsun. Yeni görev diyor ama saat şeyi sıkıntısı var. O yüzden şimdi. Aa, Şerif'in görevi açıldı lan. Marshal Johnson. Bonnie ablamızın da görevi var. Kaç dakika oldu? 8.30. Neyse ben bunu burada bırakayım. Evet, bir içeriğimizin daha sonuna geldik. Şimdilik görüşürüz.
Ha dur lan, şu evi alayım ben. Para bol zaten. Bakın kaç dolar var. 132 var. İyi, çok iyi. Şuradaki evi alacağım ben. Kaç? 50 dolar mı diyordu, öyle bir şey. Koş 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 koş. Evi alacağım ben eve.
Excuse me, mister.
Affedersin. Affedersin. Pardon hocam. Şunu alalım artık ya. 50 dolar ver. Kaç kaldı? 80. Allah bin bereket versin.
I don't think my dear wife would appreciate that too much.
Oo, ev güzel ha. Allah, balkonu da var. Mis gibi, mis mis. Kaydedelim burada. Ha. Kaydet. 2025'in üstüne eminim. Evet. Evet, tekrardan çıkış yapacağım. Evet, bu içerik yani bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.